Şimdi ben Türk Dil Kurumu'na baktım, müneccim diye yıldız falcısı çıktı. Yani bunlar böyle Osmanlı Sarayı'nda istihdam edilen yıldız falcıları mı?
Osmanlı tarihinde müneccimlik kadar geniş bir yelpazede tanımlanmış başka bir meslek yoktur diye tahmin ediyorum. Türk Dil Kurumu ilginç bir şekilde bunun oldukça hafife alıcı bir tarafında bir tanım yapmış. Onun zaten bir adım ötesinde kahinlik ve büyücülük ve iddiaları var. Bu yelpazenin orta kısmına geldiğimizde biraz daha böyle yarı bilimsel yahut bilimsel diyeceğimiz astroloji ve astronomi var. Daha mütedeyyin, daha muhafazakar ucundaysa sanki müneccimlerin imsaki hazırlayan, Ramazan'ın başlangıcını tespit eden ve namaz vakitlerini belirleyen, bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vakit belirleme birimiymiş gibi bir birim olduğunu savunan ve iddia edenler de var. Aslında ilginç olanı şu ki bunların hemen hemen hiçbirisi yalan değil. Müneccimler bu işlerin hepsini yapıyorlar. Burada küçük bir şey yapmamız lazım. Kelime manasına baktığımızda aslında bunun ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Şimdi necm Arapça yıldız demek biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de de bu isimle bir sure var. Fiil olarak baktığınızda neceme fiili yıldızın doğması demek. Necceme fiili yıldız gözlemek demek. Bundan türeyen müneccim de aslında yıldız gözlemcisi demek. Yani yıldız gözleyen kişi demek. Şimdi yıldız gözleyen bir kişi, burada yıldız derken küçük bir parantez açayım. Güneş ve ayın da dahil olduğu gök cisimlerinden bahsediyoruz. Yıldız gözleyen, yani gök cisimlerini gözleyen birisi namaz vakitlerini de tespit edebilir bu yolda. Ramazan'ın başlangıç ve bitişini de tespit edebilir. Aynı zamanda yıldızlara bakarak gelecekte olması muhtemel olaylara dair çıkarımlarda ve kehanetlerde de bulunabilir. O yüzden bu tanımların hepsi aslında bir ölçüde doğru.
Hı hı.
Ama hiçbirisi tek başına yeterince açıklayıcı da değil.
Evet, şimdi öyle bir husus ki bu. Tabii böyle baktığınızda sanki daha dar bir çerçeveymiş gibi ama mesela vatan şairi Namık Kemal'in babası da müneccimbaşı. O enteresan. Bir taraftan seyircilerimiz hatırlatıyor ve konuşacak mısınız diyor. Evet, konuşacağız. Kanuni Sultan Süleyman'ın da bir kahini var ve saraydaki bu kahin kum falcısı olarak yani Remil'den, hani Remmal, evet. Remmal Haydar. Evet, onun hikayesini de konuşacağız ve hatta bu gece sevgili seyircilerimize anlatmanızı rica edeceğim hususlardan bir tanesi de Pargalı İbrahim'in, ki ne kadar yakınıydı, İbrahim Paşa'nın Canına mal olan o küçük fısıldaşmaları aslında kahinin bir şekilde Sultan Süleyman'ın zihnine soktuğu, aklına soktuğu ve hayatını bu şekilde kaybettiği yönünde. Şimdi bunların hepsini konuşacağız ama seyircilerimizden gelen sorulara da bakıyorum. Zeynep Tuğçe sormuş, kadere bak. Şimdi hangi olaylar öncesinde müneccimlere danışıldı ve Osmanlı'da diyor neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Padişahlar müneccimlerin yorumlarına ne kadar güveniyordu? Beytullah Bey yine kadere bak etiketiyle müneccimler hangi padişah döneminde sarayda görev almaya başladılar diye soruyor. Tolga Turan hiçbir müneccim başı verdiği bir kehanet nedeniyle görevden alındı mı, hayatını kaybetti mi diye sorular soruluyor. Çok teşekkür ederim, güzel sorular geliyor.